Neyse toplan arkadaşlar. Motorcu kavgalarımızı izleyelim, sonra oyuna geçelim.
Açsana kanka.
Hadi. Bayağıdır da izlemiyorduk.
Bırak.
Elim bir ayağım bir titriyor, bir bakalım hadi. İstediğimizi alırız umarım.
Niye duygusallık kazıyoruz amına koyayım?
Ne yapıyorsun dayı? Buradan beni görüyor musun? Sinyal veriyor mu? Ne yapıyorsun? Görüyorsan niye atlıyorsun bile bile? Ya nasıl şeridindesin? Az önce oradan gitmiyor muydun? Az önce soldan gitmiyor muydun? Göstereyim mi şeridinde miydin değil miydin kameradan? Yalan konuşma
Abi sinyal vermedi bu arada değil mi? Ben de gördüm.
ya, şeridindeymiş.
Yok, vermedi.
Vermedi abi.
Lale.
Lan bu Emirlerin burası.
Aa evet.
Evet lan.
Aa, Ataşehir bura.
La Quattro amına koyayım.
Bura Emir kesin var ya, bu motorcuları burada çektiriyordur bak. Motorcular şunu kayda alsanıza ya.
Sadece pizzacı var.
Ümraniye işte, Emirlerin orası bu. Hadi bakalım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yaptı amına koyayım, dur.
Motorcu hatalı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yanlış. Yanlış abinin yaptığı, arabacı abinin. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt olarak kaç tane şerit değiştirir orada? Yanlış mıyım kafe?
İkisi de hatalı kanka.
İkisi de hatalı.
Evet, ikisi de hatalı.
Soru yanlış.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur aşağıdan ya.
Oha, sakin amına koyayım, tamam la.
Allah Allah. Böyle dur. Bu a**ın arabası böyle sürülmez ama ya.
Suçluydu daha suçlu.
Böyle a**ın eşek gibi bakma şu ya. Allah Allah ya. Böyle nerede bir kadın var beni buluyor arkadaş. Nerede?
Gergo.
Abi defansif yapma.
Biri kapı açacak.
Oo.
Aynen ya.
Varmış abi. Eyvallah. Mahir abi bir dur ya.
Lan bunu motorcu yapsaydı var ya, motorcu sikerdi bunları. <laughs> Bakalım.
Alo!
Bu arada gerçekten otobüsler böyle sürüyor kanka.
Ben otobüsleri gördüğüm zaman mesela atıyorum durduğumuz zaman şey yapıyorum. Yol veriyorum kanka. Bazıları çok manyak sürüyor harbiden. Böyle şey atıyorlar kendilerini yola. Hiç şey yok, eyvallah yok, durmuyorlar bu arada.
Evet. Ben genelde bunların arkasına takılıyorum.
Toplu taşıma yol verme önceliği diye bir şey var mı?
Yok öyle bir şey.
Ben veriyorum amına koyayım. Bilmiyorum niye oluyor da.
Yok. Ben ne yapıyorum biliyor musun böyle yapan birini görünce? Arkasına yapışıp kornaya asılıyorum.
Ha. Ben abi yok, ben otobüsçü abilerle derde falan girmek istemiyorum.
Rahatsız ediyorum.
Veriyorum yol amına koyayım.
En çok bunlar, en kolay bunlarla derde girersin ha.
Bir de İETT'de sanırım şey varmış. Kaza yaptın ya, arabanın kaldığı sürede parasını sen ödüyormuşsun. Öyle bir şey duydum.
Bilmiyorum onu.
5 kuruş alamaz.
Burada Ataşehir tarafı lan.
Evet. Zaten tabela vardı ya Ataşehir diye amına koyayım.
Amına koyayım. Ulan burada ben yokum değil mi? Beyler ben çıkıyorum şimdi.
Olay olay olay. Kavga kavga.
Birazdan inanmayacaksın. Bakalım inanacak mıyız lan?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Kimin üstüne kırıyorsun? Polis ne şahit? He? Polis ne şahit?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Kaç var ya? He? Sen nasıl benim üstüme kırıyorsun ya? Emniyet şeridinden geliyorsun. Nasıl kırıyorsun? Abi gördün.
Ya insene aşağıya. Bir şey diyeceğim. Benim hepsi kayıttaydı, tamam mı?
Bu adam katil abi. Bu adam katil.
Sen bittin. Lan in! İnsene aşağıya. Amına oğlum.
Burası Şişli mi? Evet.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor mu?
Ahmet bir şey mi oldu?
<laughs> Edit ne amına koyayım ya.
İyi misin?
Şey yok oğlum, kalk ya.
Basamıyor musun?
Spreyde sen vardın abi.
Yo, ben vardım ben.
Sen neye bakın? Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Gel kanka şuraya otur gel.
Mamiye benziyor lan.
O basamazsın kırık olsun. Efendim? Yok, motor bilmiyorum.
Bir şey yok ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
O yüzden kaydı motor. Kanka
Abi İstanbul'un girilmemesi gereken yerleri söylüyorum arabayla. Caddebostan. Bu taraflar işin olmadığı zaman. Bu Fatih tarafları falan böyle. Baba yok yok. Vallahi tam kaza yerleri bura.
Ben gidiyorum.
Vallahi böyle bir şey yok.
Bu ne yapıyor? Bak bak. Üstüme sürecek.
Dayı nasıl da sen motor kullanıyorsun?
Nasıl kullanıyorum
Nasıl bir giriş o? Trafik sen araç gibi gideceksin.
Bak kamera kayıtta ama.
Fark etmiyor. Araç gibi gideceksin araç.
Abi,
Motor vergisi veriyorsan araç gibi gideceksin.
Tamam, araç gibi gidiyorum. zaten.
Benim Önüme ne kırıyorsun?
Önüne kırmadım seni.
Nasıl kırmıyordu kırmadın?
Abi niye bağırıyorsun?
Ben yalan mı söylüyorum?
Sen niye bağırıyorsun?
Kurallara uyacaksın.
Kurallara zaten Uyuyorum.
tamam mı?
Zaten uyuyorum kurallara.
Uymuyorsun. Uymuyorsun.
Trafik polisi misin abi sen?
Uymuyorsun.
Nereye uymuyorsun?
Kanka psikolojik analiz yap.
Abi trafik polisi misin sen?
Nasıl?
Öncesinin olması lazım şu an. Öncesi koyulması lazım.
Kurallara uyacaksın.
Ya işine bak tamam işine bak ya.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi tamam.
Bak bir kere vurdum. Daha yeter. Sen bak tetikliğe bakıyorsun oradan beni görüyorsun bir kere çarptın.
He, telefonla mı oynuyormuş adam? Anlamadım ki amına. Kaza yap. Oğlum o ne lan?
Sen ne yapıyorsun abi ya? Allah Allah. Kurban oldum anne, niye bakmıyorsun ya?
Kulağım acıyor sol taraf.
Ay.
Ne oluyor lan?
Geçmiş olsun abi. Bize bir şey olmaz.
Sana bir şey olmasın.
Bize olmaz.
Motor kullan.
Kulağım acıyor. Vallahi geçiyorum arkadaşlar.
Bak da ama. Doğru. Ne diyecek?
Heh.
Bu nasıl bir kamera lan? Midem bulandı amına.
Dünyayı görüyorum amına koyayım.
Arabanın arkasından nasıl sıkıntı var onu gör.
<laughs>
Bu son mu hocam? Arkadaşlar bilmediğimden soruyorum. Şimdi motor süren arkadaşlar. Şimdi motorda şeritler var ya, bu yolda şeritler var ya. Bu şeritlerin aslında yanlarından falan geçmek yasak değil mi? Normalde şeritli arabayla birlikte gidilmesi lazım değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Evet, yasak.
Değil mi? Normalde olması gereken bu. Yani şundan dolayı söylüyorum.
Evet.
Atıyorum Allah korusun bir kaza oldu mesela. Şimdi buradan giden bir araba var. Motor geldi, bu yandan geçti şuradan. Sonuç olarak ne oluyor? Motorcu haksız mı oluyor burada? Ya sürücüyü anladın mı? Hani mesela şerit değiştirecek. Motorcu bir anda yandan geldi.
Kanka değişir ya. Hatalı sollama vesaire falan muhabbetine bakmak lazım. Yani tamamen trafikteki konumuna göre değişir o.
Ne bileyim şimdi o ya ama şeyde trafik kurallarında normalde motorların yapması gereken şeritlerini takip etmesi değil mi? Yani arabanın arkasındaysa arabanın arkasından devam etmesi lazım. Olay bu değil mi?
Yani.
Tamam.
Evet.
Ama motorun amacı da şey değil mi?
<laughs> Ona göre arabayı izleyeceğim de.
Aralardan sıyrılmak.
Efendim?
Motorun amacı da hani daha hızlı gitmek değil mi? Aralardan sıyrılmak.
Hayır. Bak şimdi birini
Lan zaten ona bir şey demiyoruz. Yani motorcular onu yapıyor zaten.
Ha.
Ama trafik kurallarına göre diyorum.
Apo
Hani yarın bir gün başına bir şey geldi. Allah korusun motor sürerken hani suçsuz şey suçlu oluyorsun, anladın mı? Sen şey oluyorsun yani. Demek istediğimi anladın mı?
Tamam tamam. Anladım anladım. Şimdi anladım.
yapabiliyor olman yapman gerektiği anlamına gelmiyor.
He. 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 Bu sefer cidden motorcu haklı. Bakalım. Amına koyayım, o ne lan? Bura Maltepe galiba.
Kusura bakmayın vallahi geçmek istiyorum. Ben gidebilir miyim? Ya arabanın önünden görmedim, arabanın önünden geçtiğinizi, kusura bakmayın. Bir şeyiniz var mı? Kapınızı çarptınız mı?
Yok, yavaş vurdum ben, gördüm ya.
Yaya geçti.
Yani durmaya çalıştım zaten.
Aa, hastaneye gitmek ister misiniz? Hayır.
Vay be. Meto'nun motoru var. Ya Mertcan ben gördüm. Maganda gibi sürüyor amına koyayım ya. Vallahi.
Açsana bir tane daha ya. Sardı amına koyayım.
Açayım. Son ama ha.
Tamam.
Bilerek 207 açtım ki çünkü ben biliyordum bu böyle olacağını amına koyayım. Ananı sikeyim. Ne oldu lan?
Nasıl görmedin abi duran arabayı amına koyayım?
Fren şeyinde mi sıkıntı vardı acaba la? Arkadaşlar evet, su da izlesin motorcu şey diyorsunuz da su ben hayatımda böyle bir kadın görmedim. Yani su motorcu görüyor böyle. Aa motorcu kız ne kadar güzel falan diyor böyle yolun ortasında falan böyle. Şey diyor, motorculara yol ver diyor. Anlamıyorum yani bu ne, bu motorcu aralarındaki şey ne, bu bağ ne, ben anlamadım yani. Böyle bir olay mı var motorcular arasında? Böyle bir delleniyor ediyor böyle yolda motorcu görünce. Vallahi bir anlamadım yani bir. Motorcu dayanışması. Hiç şey yok mesela. Araba tayfada bunlar yok mesela. Bir BMW'ciler var, ben daha bilmiyorum. Var mı mesela? Audi tayfa var mı mesela yani? Biz de katılalım oraya.
Audi tayfa yok kanka.
Tofaş tayfa var.
Tofaş tayfa var.
Mercedes tayfa var mı?
Yok.
Mercedes tayfa yok. Şey var.
Doblocular var.
Kediciler var. Doblocular var.
Abi bir tayfa varsa toplanalım bir yerde ya.
Amına koyayım motorcular motorcu, arabacılar arabacı olsun.
Ben bir tane Tofaş alacağım galiba. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne gerginlik ya? Ne oluyor ya?
Acil bir uyardı sanırım.
Yine bir önde bir otobüs var bakalım.
Otobüs hissetmedi mi lan?
<laughs> Sanırım hissetmedi.
Bir de ayna nerede amına koyayım bu motorda?
Nasıl hissetsin amına koyayım?
Kapatmış.
Kapatmış işte.
Ha. Plaka gitmiş.
A few moments later.
Oğlum sen arka plana bakmışsın.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu amına koyayım ya kanka?
Eray motoru sen mi sürüyorsun, doğruyu söyle. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Bakalım. Sinyal yok.
Sen ne yapıyorsun?
Ama yani motorcunun da bir tık yavaşlaması mı lazımdı?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Var mı sinyal? Görmedim.
Ben...
Abi kendine abi.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Özür dilerim, görmedim camların filmini.
Sinyal yoktu ya harbiden.
Tamam, sıkıntı yok ama gözünü seveyim, dikkat, aynasını kullansın ablam.
<laughs> Hort diye bir daha.
Yo biliyorum abim. Sıkıntı yok, tamam, kusura bakma. Neyse. Çok kısa bir tartışma oldu. Olsun.
Helal olsun, çok medeni bir konuşma.
Ama ölüyorduk.
Fıtı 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 fıtı. Bak.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Arabada kavga etti.
Eyvahko.
<laughs>
Oğlum ne sürüyor lan? 2x mi? Öyle mi diyorsunuz? Ben de inanıyorum ya böyle amına koyayım. Abi tüm karizma gitti. Ananı.
Çok kötü bu ya. Ben var ya oraya oturamazdım. Yemin ederim <laughs> oturamazdım amına koyayım.
Rezil olduk ya.
Kalk kalk.
Vallahi rezil olduk.
Yok kanka bir şeyim yok ya. O taşı oraya kim koydu abi ya? Şuna bak ya, Allah'ın belası ya.
Hiçbir şey yok orada bu arada. <laughs> Ne var orada? Ha taş varmış lan. Ananı sikeyim. Varmış varmış beyler, pardon.
Ben de bir şey, ben kucağıma yaptım. Yavaşça bıraktım öyle mi? Lastiğin altına girdi bırakmadım. O yolda olsa var ya kaldırır atar ha. Ne yapıyorsun abi?
İyi dostum, sen ne yapıyorsun? Ben dedim baktım karşıdan gelen var.
Ya hiç sorma bak hele ya, derde bak.
Biraz orayı topladı tanıdıklardan.
Oo oğlum daha fena olabilirdi ha.
Yok bende bir şey yok.
Özür diliyorum.
Ne demek abi?
Bu gerdi bak biraz daha beni, şakasız.
Yok yok sıkıntı yok. Bende sıkıntı yok da.
Bakma ya.
Seyit abi. Tamam abi. Kusura bakma. Ne demek abi?
Polisle tartıştım.
Abi kurban olayım ya, canını yiyeyim ya. Abi nereye çıktığını göreyim, oraya park edeceğim zannediyorum seni ben.
Ünlem.
Aynı hizadaydık zaten ha, öndeki motorla abi. Ben senin park ettiğini sanıyorum abi, ben ne bileyim çıktığını, sola sinyalini yaksan.
Bu arada polis abi sinyal lazımdı bu arada. Sinyal lazımdı. Onu söyleyelim şimdi. Şimdi adam bilemez senin orada ne yaptığını tam.
Telefonla konuşuyorsun.
Araya girmene gerek yok.
Sen benim yolumu kapattın biliyor musun?
Oğlum uzaktan Engin Polat zannettim.
Sinyal vermeden sola dönüyorum. Bu benim yolumu kapatmak demek.
Ama araya girmene gerek yok.
Hocam ben dümdüz gidiyorum. Soldan gidiyorum, sen benim önüme kırdın. Görmedin.
Arada bayağı mesafe var.
Görmedin işte beni. Beni görmedin. Vallahi beni görmedin. Ha? Yok hayır bak ben uyarmak için zarar vermedim. Sadece aynana bak dedim. Beni görmedin. Telefonla konuştun.
Abi telefonu bir bırak harbiden.
Tabii o konuda haklısın. Ben sadece uyarmak için söyledim. Yani dikkat et diye. Şimdi ben iki tekerde gidiyorum ya, bir şey olsa kötü olacak.
Kaza hep bunlardan dolayı oldu.
E tabii işte ben de o yüzden bak araya girsem tamam. Ama ben seni uyarmak için araya girdim işte. Ben normal yolunda gidiyorum, önüme kırdın. Neyse ben bunu söylemesem sen beni görmeyeceksin ama.
Ben seni gördüm.
Hayır ama.
Ya tamam hadi uzay.
Ama işte sinyal vermeden girince ben o mesafeyi kapattım işte. Ben
Sen beni aralara girme de gözünü.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Ne oldu? Vurdu mu sana?
Ya yok baba, öyle bir çıktık yola, gözünü seveyim ya.
Kim? Taksi mi?
Yok ya, ara sokaktan Skoda var bir tane ya. Baksana geri geri çekti oraya gitti. Allah'ını seversen ya.
Yarım çıktım ama.
Abi yapma gözünü seveyim. Yerler yaş zaten, motor frene bastığında durmuyor. Yapmayın gözünü seveyim ya. Kornaya basıyor, kornaya bastım halde çıkıyormuş ya.
Abi tam çıkmadım orada.
Ama çıkmadın da abi bak hareket ediyorsun abi.
Abi Motosiklette tam çıkman önemli değil. Sen burun gösterdiğin zaman bunun manevrası düşmeye yatkın zaten.
Anladım. Ya şu köşedeki arabalar var ya, hafif kafayı çıkarttım.
Abi iyi olmuş sansür ama ha.
Doğrudur. Nezaketiniz için teşekkür ederim ama inşallah durumu üstlenirsiniz.
Vallahi sansür çok iyi olmuş.
İnşallah durumu üstlenirsiniz diyorum.
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Ama bir şey yaptınız ki düştü. Durduk yere kimse düşmez.
Yani ben onu çok uzaktan gördüm. Oradan orada frene bastığını gördüm. Çok uzaktan.
Problem değil. Motosikletin yağışlı havadaki fren mesafesiyle arabanınki bir değil.
Adam dayım yazdı amına koyayım.
Yani uzaktan ya fark etmiş olmanız şey...
Ama inan bana yani dokunmadı bile.
Ya şöyle söyleyeyim. Motosiklet durduk yere yere düşmez.
Niyazi sen misin lan harbi?
Anladım.
Onu bilmeniz yeterli. Artık gerisi sizin vicdanınıza kalmış.
Skoda Niyazi.
Yani ne kadar vicdanlısınız göreceğiz az sonra.
Bak inan, inan benlik bir durum yok ya. Bak şu arabalar
Yok anladım ben seni.
Yakışmadı Niyazi Küçük bak hala anlamıyor Niyazi.
Bak hala çıkıyorsun bak görüyor musun? Korna basıyorum sana hala araba oynatıyor. Kaçmaya çalışıyorum bu sefer tam çıkmaya çalışıyorum. Sen de frene basınca kaydım bak.
Abi sen iyi misin?
Abi de Barış YTB'ye benziyor sakalları.
Sen iyi misin? Ben gidiyorum. Hakkını helal et bak. Hiç olmaz ben konuşturuyorsun.
Abicim helal olsun. Helallik bir şey yok bak. Ben bugün atlattım. Başkasını atlatamam. Adam bariyerinin altına girer. Allah muhafaza kafayı parçalar. Anladın mı? O zaman hakkını helal etleri kurtaramazsın yani.
Abi aynen.
Doğru muyum?
Kurtaramaz. Doğrudur. Tamam abi.
Bunun şakası yok bak. Ben dikkatli gidiyorum oradan ama sen habire çıkmaya çalışıyorsun. Sana vursam bu sefer senin arabanın içine alacağım. Anladın mı? Ben burada bir şey olsaydı o zaman helallik alırdın yani. Anladın mı? Demek istediğim o.
Noter çıkışı kaza yapıyorduk. Ne oldu oğlum? Niye gerildi bir anda?
Bir sıkıntı oldu durmuştu.
Yusuf derlendi Yusuf.
Olay var.
Niye durmuş amına koyayım?
Araba otomatik, ben kullanmayı bilmiyorum.
Ne? O neydi ya?
Araba otomatik ben.
Baba vallahi billahi. <laughs> Harbi niye bindin o zaman amına koyayım ya? Ya abi Niyazi Küçük haklı bulanlar ben. Niyazi Küçük haklıydı orada abi.
Ben. Ben.